Mayıs ayı içerisinde arkadaşlar toplamda üç bin altı yüz on altı ton kuru kayısı ihracatı gerçekleştirdik. Bununla beraber de yirmi milyon iki yüz kırk altı bin dolar da gelir elde etmiş olduk. Tabii biliyorsunuz artık sezonu kapatıyoruz. Yani bir Ağustos iki bin yirmi bir tarihi itibariyle bir Ağustos iki bin yirmi iki tarihi alanda yapmış olduğumuz ihracatı biz sezon olarak değerlendiriyoruz. Yani bu yılın sezonunu kapatmamıza iki aylık bir süre kaldı. Haziran ve Temmuz ayı ihracatları da gerçekleştikten sonra da bu yılı kapatmış olacağız. Arkadaşlar bu ana kadar yani bir Ağustos iki bin yirmi bir ile otuz Mayıs iki bin yirmi iki tarihleri arasında, yani on aylık süre içerisinde toplamda yetmiş dört bin altı yüz yedi yüz altmış iki ton kuru kayısı ihracatı gerçekleştirdik. Tekrar edeyim, yetmiş dört bin yedi yüz altmış iki ton kuru kayısı ihracatı gerçekleştirdik. Bununla beraber de üç yüz kırk milyon yedi yüz altı bin dolar da gelir elde etmiş olduk. E, tabii e, ihracat rakamlarımız e, çok sevindirici. E, geçtiğimiz yıla oranla da baktığımız zaman geçen yıl yetmiş sekiz bin üç yüz elli üç ton kuru kayısı ihracatına karşılık iki yüz altmış milyon yüz on beş bin dolar gelir elde etmişiz. Burada e, gördüğünüz gibi e, miktar olarak e, kısmen e, dört bin ton geçen yılın gerilerinde gitmemize rağmen ama ihracat gelirlerimizde on aylık süre içerisinde arkadaşlar seksen milyon e, yani altı yüz bin dolar bir fark oluştu. E, bu da çok e, Önemli bir rakam. E, mutlaka e, aradaki farkta ihracat gelirlerimizi ne kadar arttırdığımız da e, ortaya çıkmış durumda. E, Haziran ayı ve Temmuz aylarındaki ihracat rakamlarımızla beraber e, tabii yüz bin ton ihracat, beş yüz milyon dolar gelir hedefini de inşallah e, yakalamak için yoğun bir gayretle e, çalışmaya devam ediyoruz. Tabii ilk beş aya da baktığımız zaman iki bin yirmi bir yılının ilk beş ayında da yirmi sekiz bin üç yüz altmış sekiz ton kuru kayısı ihracatı yapmışız. yüz kırk dört milyon yetmiş iki bin dolar da e, gelir elde etmişiz. E, bu da e, çok önemli. Tabii bizim en çok son zamanlarda gündeme getirdiğimiz, özellikle natürel ürün ihracatında bizim için en önemli pazarların başında gelen e, Uzak Doğu pazarlarından Çin'e de arkadaşlar e, bu on aylık süre içerisinde dört bin altı yüz otuz dokuz ton ihracat gerçekleştirmişiz. Bunun karşılığında da on dört milyon kırk altı bin dolar da gelir elde etmişiz. Tabii e, Çin e, bizim için e, önemli e, olma noktasındaki e, yerini koruyor. E, çünkü özellikle Çin'e yaptığımız ihracatın e, tamamı biliyorsunuz natürel ürün, yani gün kurusu diye adlandırdığımız ürün. E, İnşallah Çin e, sayfasını da bu yıl beş bin ton ihracatla kapatmayı e, planlıyoruz. E, yani Haziran ve Temmuz aylarında yapacağımız ihracatla da Çin'de de beş bin ton sınırını da aşmış olacağız. E, Temmuz'un biri itibariyle de artık hasat dönemimiz başlayacak. iki bin yirmi iki yılının hasat dönemini de e, Temmuz ayında ilk e, başlatarak da artık iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yılı e, sezonunu da e, başlatmış olacağız. E, tahmini e, kuru kayısı e, rekolte çalışmalarıyla ilgili geçtiğimiz günlerde kamuoyunu bilgilendirdik. Tarım İl Müdürlüğü tarafından kurulan komisyonun çalışmaları sona erdi. E, birkaç güne kadar da tekrar Tarım İl Müdürlüğü'nde gerçekleştirilecek bir toplantıyla da e, nihai sonuca e, bir an önce ulaşıp e, kamuoyunu da e, bu konuda bilgilendirmeyi umut ediyoruz.